Hepinize selamlar gençler. Bugün e, kısık sesle konuşmak zorundayız. iki üç tane topumuz var. dokuz tane topumuz var daha doğrusu. Onları yavaş yavaş sindire sindire açacağız. Ardından da bugünlük video bitecek zaten. Dün video gelmedi. Şeye gelmedi, anladınız mı? Ondan dolayı zaten bayağı yoğun olduğumu bilmiyorum. En baş en kötülerini aşağı bakalım. İki tane silver'ımız var. Bir tanesini yollayalım bakalım silver'lardan. Hadi oğlum. Bir siyah top ya da altın top. Ee, nereye gittim be? Tabii ki gümüş top verecek. Ne? Bu kim ya? Bağımsız oyuncuymuş. Açıkta kalmış. Silver Ball'da kimler çıkıyor? Herkes çıkıyor değil mi? Herkes var Silver. Oo. Tabii Messi çıksa ne güzel olur. Neymar da olur. Fark etmez. Hadi bakalım ne çıkaracağız. Bu video bu arada arkadaşlar kısa olacak. Kim bu? Onun o İspanya'ya gitti lan. Hadi oğlum. Püf senin ben vereceğim topunda. Finalde yok. Hayatımda görüm duymadığım bir isim. Lan çekiyor ya. Abi ben son zamanda bu şeylerden çok çekiyorum. Kol. Abi hadi bakayım. Bunlar güzel. Hadi bakayım. Neresi? İspanya'ya gittik. İspanya'da Gold Ball. Fernando çıktı. Fernando'yu tanıyoruz lan. Yok, tanıyorum tanımıyorum bilmiyorum ya. Tek basıyorum arkadaşlar. üç dakika falan olacak herhalde bu video ya. Normalde direkt P E S'te video atıp şey yapıyordum. Dedim bunu alayım, o Face I D bilmem ne. O sikler falana filana girdik. Muniao. Abi bunu tanıyan var mı ya? Aslında ben arkadaşlar size çok daha güzel şeyler yapmayı planlıyorum ama son zamanda o kadar çok yorgunum ki hayat beni yordu arkadaşlar. Bak gecenin saat bir buçuk oldu, daha ben bu videoyu editleyip atacağım. Düşünün. Hay abi ya. Yine ben vereceğim topa tüküreyim. E bu Mendy. F Mendy. Ben bir Otamendi biliyorum. F Mendy kim arkadaşlar? Bu arada onu da yoruma yazabilirsiniz. Bu arada abi Turbo Lig bir yıl önce attığım videoyu hala da şey insanlar ya Fransa gitti. Hala da insanlar geldi abi şu oldu abi bu abi ben cidden ya. Jemezsin bunu. Cidden yapmayın. Kanalda bir milyon tane var ya. Video.
Üf, hadi oğlum bir şey çıkar. Çık lan. İspanya'ya gittin, bir şeyler çık. Kim o kaleci yine ya? on tane kalecim var lan benim. Abi oğlum ne yapayım oğlum ben seni? Lan bir dakika, kaç dakika şimdi video? Eyvah, üç dakika dört dakika falan olacak herhalde bu video. Azıcık konuşacaktık falan. My Club. Kim bu? Gittik İngiltere'ye. Hadi oğlum. İngiltere güzeldi. Ananın da. Gitti aldım top verdi ibneye bak. Dayar. Dayar çıktı Dayar. Son topumuz. Normalde çok daha fazla top açılacaktım. Bir şeyler yapacaktım. Sonra işte. Bu kim o? Ulan nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya? Senin kafana taş düşsün. Stopermiş. Senin stoperliğine tüküreyim. Arkadaşlar son zamanda çok aşırı. Lütfen bir tanesi My Club olsun. Adamın dibisi. Bir tane daha topumuz var arkadaşlar. Demin ben bunları falana filana baktım. Bu benim gözümden kaçmış. Bir tane garantilerden çıkartalım. Bunu açmam. Bunu üç kalmış. Bunu yapıştır abi. Bu Avrupa iki bin yirmi. Bu arada hangisi çıkıyor diye bakmadık. Kimmiş bu? Kimmiş bu? Dünyayı renklendiren adam. Kim bu? Kim lan bu? Lukaku mu lan sola? Yo, Kante. Kante, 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 Kante. Umtiti. Stoper. Ananı avradım. Barcelona mı? O forma yanlış şey. Umtiti nerede abi? Bu forma Barça'nın yeni forması mı lan? Paris Saint-Germain zannettim bu formayla. Bir dakika. Yalnız. Abi. Hiçbir adamla çıkarmak istemiyorum çünkü benim stoperlerim. İki tane stoper var. Bunlar da stoper olarak oynatıyorum ama. Şimdi bunu oyuncu pozisyonları. Bunu sağ bek olarak oynatsam yetmiş üç. E bu stoper oynasın o zaman. Bu arada bu oyuncu pozisyonları bir dakika. Kaptan. Kaptan sol bek oynasaymış. Stoper oynasın. Ya böyle işte sağ veya sol bek. Ara sıra stoperler yorulduğu için şuraya bir stoper. Şunu da var ya. Yeter be. Yeter abi yeter.
Bakın Lukaku'yu da şuradan şöyle alalım. Defansif orta sahamıza Modric'i şöyle alalım abi. Okey diyelim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.